Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi dokuz Ağustos Salı. BIST yüz Endeksi geçtiğimiz işlem gününü T L bazlı rekoruyla tamamladı. Geçtiğimiz hafta Cuma günü gelen İş Bankası haberi yurt içi piyasada risk iştahını arttırdı. İş Bankası'nın iştirak modeliyle kolaylaştırılmış usulde kısmi bölünmesiyle iştirak ve bağlı ortaklıklarını kendi kuracağı bağlı ortaklığa devretme kararı alması durumu piyasada heyecan yarattı. Kısa vadede bankaya iki bin yirmi üç yıl sonuna kadar birleşme bölünme ile ilgili vergi avantajıyla banka bilançosunun sadeleşmesi avantaj yaratabilir. Haberin olumlu fiyatlanması ve uzun vadede ise yeni kurulacak bağlı ortaklığın halka arz olabileceğine ilişkin beklentiler sonrasında İş Bankası günü yüzde dokuzun üzerinde alıcılı tamamladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Suudi Arabistan Sanayi ve Maden Kaynakları Bakanı ile görüştüklerini ve madencilik alanında işbirliğinin önünü açacak bir mutabakat zaptına imza attıklarını söyledi. Bayraktar, anlaşmanın elektrikli araçlar, güneş paneli gibi alanlarda yeni teknolojilerde ihtiyaç duyulan kritik madenlerle ilgili işbirliğini içerdiğini dile getirdi. Suudi Arabistan'ın özellikle yeşil hidrojen, rüzgar ve güneş panellerine ilgisine dikkat çeken Bayraktar, bu çerçevede beş bin megawattlık bir kurulu güç hedefi olduğunu aktardı. BIST yüz endeksinde kısa vadede sekiz bin seviyesini pivot, sekiz bin yirmi bir, sekiz bin yüz ve sekiz bin yüz doksan beş seviyelerini direnç, yedi bin sekiz yüz elli, yedi bin yedi yüz altmış ve yedi bin altı yüz yetmiş seviyelerini ise destek olarak izleyeceğiz. Borsa İstanbul'un güne alıcılı başlamasını bekliyoruz.